Öncelikle herkese merhaba diyorum. Bugün sizlere deizm ile ilgili birkaç kısa şey söyleyeceğim. Bildiğiniz üzere özellikle son yıllarda ülkemizde bir şekilde farklı mecralarda deizm olgusu ön plana çıkarılmakta ve deizm üzerinden gençlerin efendim bu akıma kapıldığı, deist sayısının giderek arttığı şeklinde bir reklam adeta yürütülmektedir. Dolayısıyla bunun ne kadar doğru olduğunu, efendim bununla ilgili haberlerin ne kadar gerçeği yansıttığını birkaç cümleyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle internet üzerinden yapılan bu propagandanın, ki reklamın kötüsü olmaz, bir algı yarattığını ve bu algıyla birlikte bir endişeye, hatta bir paniklemeye sebep olduğunu da söylemek isterim. Nedir? İşte baktığınız zaman internet üzerinden deizm diye yazdığınız zaman şu başlıkları görürsünüz. İşte din elden gidiyor, efendim deizm yayılıyor, efendim gençlik deizme kapılıyor veya kayıyor, efendim özellikle ateizm ve deizm İmam Hatip gençliği arasında yayılıyor. İşte deizmin ayak sesleri, efendim gençler akın akın deist oluyor, efendim gibi böyle bir reklam vari bir takım başlıklarla bu olgunun, bu anlayışın giderek popüler kültürün etkisiyle propaganda edildiğini görüyoruz. Şimdi tabii bu tür abartılı başlıkların bir örtük propaganda olduğunu özellikle söylemek durumundayım ve bunun arkasında bir sansasyonel habercilik var. Ve şunu da söylemeliyim, özellikle İmam Hatip camiasını, İmam Hatipleri karalama amacı da gidiyor. Bunun yanında sanki belli bir kesimin üzerinden yürütülerek işte bu deizmin özellikle muhafazakar aileler üzerinde, özellikle İmam Hatip'te okuyan gençler üzerinde daha fazla bir yıpratıcı etkiye sahip olduğu gibi bir algı yayılıyor. Şunu ifade edeyim. Bir kere böyle bir tehlike, evet bir deizm olgusu var ama böyle bir abartılan bir deizm tehlikesi yok. Bunu özellikle vurgulamak isterim.
Elbette ki gençlik sorgulamanın, efendim soruşturmanın, araştırmanın çağıdır. Ama bunu yaparken bir takım gençler de savrulabilir. Efendim özellikle bir takım gençler ebeveynlerinin yaşam tarzlarının sebep olduğu hayal kırıklıkları yüzünden daha farklı arayışlara kayabilir. Ebeveynleri ile bir çatışma içerisine girebilir. Efendim bazı gençlerin ibadetlerin hikmetini ve faydasını anlatmadan efendim ibadet yapmaya zorlanması gençler üzerinde olumsuz bir takım etkiler yaratmış olabilir. Ama şunu söyleyeyim buradan beni izleyen değerli izleyicilerime. Yani bütün gençlik hangi okulda okursa olsun, hangi muhitte yaşarsa yaşasın, bugün aynı popüler kültür medyasının etkisi ve nüfuzu altındadır. Yani aynı kültür ikliminden beslenmektedir. Aynı sosyal medyada birbirleriyle buluşmaktadır. Aynı modanın efendim takipçileridir. Aynı <clears throat> kavramları beraber birlikte duymaktadır ve dolayısıyla böyle bir etkilenmenin belli bir zümreyi hedef göstererek daha fazla bir efendim yıpranmaya sebep olacak bir anlayışa bir götürmesi veya sebep olması doğru bulmuyorum. Bunun yanında şunu da ifade etmek isterim. Yani evet, bugün gençlerimiz bir aidiyet, bir kimlik, bir kültür ve medeniyet çatışması içerisinde gelgitler yaşıyor. Bir parçalanma içindeler. Efendim pek çoğunun ilgileri gündelik olaylarla sınırlı. Bunun sebep olduğu bir derinlik ve ufuk kaybı var. Bunun yine sebep olduğu bir edilgenlik hali onları kuşatmış olabilir. Gelecek projeleri üretme noktasında kısırlık yaşıyor olabilirler. Ama şunu söyleyeyim. Yani bugün bu manada gençliğe verilmek istenen de şudur. Yani kapitalizm kendisine gönüllü köleler üretiyor. Kolay hayatlar olabileceğini, alın teri dökmeden kazanılabileceğini efendim gençlerin zihinlerine sürekli pompalıyor. Ve bunun yanında deizm gibi efendim içinden ibadetin, imanın, inancın, peygamberin, vahyin, mucizenin, ahiretin söküldüğü bir ve çırılçıplak bırakıldığı bir din anlayışı, içinde sadece bir tanrının bırakıldığı, bir Allah'ın bırakıldığı ama bunun da kendi köşesine çekildiği bir deist anlayışının varmak istediği yer, özellikle gençler üzerinde anlatmak istediği propaganda bir kolay ve ucuz dindarlık tasarımıdır. Dolayısıyla Şunu ifade ederim ki yani küresel kültür yoğun bir bilgi ve imaj üretiyor, taklit ve itaat kültürü üretiyor ve bununla gençleri kendi etki ve nüfuz alanı içerisinde tutmak istiyor. Onun için ben bu tür anlayışların, bu tür propagandaların anlaşılması ve ihtiyatla karşılanması gerektiği kanaatindeyim ve gençlerimizin özellikle daha fazla kendi kültürünü öğrenecek bir ortama sokulmaları gerektiğini ve burada kendi kültürlerini, kendi tarihlerini, kendi kimliklerini, kendi aidiyetlerini yaşayacak ve anlayacak bir anlayışa getirilmeleri gerektiğini düşünüyorum. Sözlerimi şimdilik bu kadarla tamamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.